Trabzonspor Beşiktaş maçına geleceğiz ama Hasan Kartal, Çaykur Rizespor Başkanı'nın sevgili Sezgin Gelmez'e yaptığı çok önemli bir açıklama var. Dün maç sonrasında protokolde Futbol Federasyonu yöneticileri de vardı biliyorsunuz. Maç sonrasında sosyal medyada bazı cümleler geçti. Yani o cümleler sesli cümleler, sesli. Çaykur Rizespor yönetiminin hakemlere bağırdığı şeklinde bağırarak şöyle özetleyelim. Bu maçı Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyor Futbol Federasyonu bile <clears throat> şeklinde. Hasan Kartal'a bunu da sordu sevgili Sezgin abi. Ama Sayın Başkan Galatasaray'ı da işin içine koydu. Çok enteresan cevaplar verdi. Sayın Başkan'a buradan selamlar, saygılar. Bir izleyelim ne demiş Hasan Başkan, sonra stada dönelim.
Başkanım, izledim ben sizin maç sonu da yani penaltıya herhalde bayağı bir itirazınız var değil mi?
Şimdi orada tabii eli tam biz görmemiştik. Şimdi şeyde daha net bir şekilde el var gibi görünüyor ama elini de diğer oyuncu elini de eline de tutuyor. Yani öyle hızlı bir el vuruşu falan yok o şeyde, o pozisyonda.
İkinci penaltıyı mı diyorsunuz başkanım?
İkinci penaltı, evet. Yani birinci penaltı bilemiyorum. Öyle çarptı neticede penaltı diyebilir ama ikinci penaltı da penaltı değildi yani.
Konuşmanızda sanki bir şey dikkatimi çekti başkanım. Yani bir yerlerden Fenerbahçe'nin böyle kazanmasının talimatını almış, o söylenmiş gibi bir şey duydum. Onun için size sormak istedim.
Yok yok, öyle ben zannetmiyorum. Yani ilk maçta da öyle bir şeyler olacağını zannetmiyorum. Yok. Değildir. Beceriksiz değillerdir o.
Ne yapmalı peki başkanım bundan sonra? Yani böyle bir lig başlıyor. Daha ilk hafta, ilk maç Cuma günü.
Evet. İlk maçta sinirlerimiz bozuluyor işte. Yani olacak şey değil. Biraz daha dikkat. O kesinlikle yani orada bir temas görünüyor ama şeyde öbür taraftan da elini de tutuyor. O düşme de diğer sporcunun düşmesi de yalandan düşüyor yani.
Normalde orada sarı kart mı görmeli başkanım?
Vallahi aslında sarı kart görmeli yani.
Aldatmaya yönelik hareket değil mi?
Tabii. Tabii. Aldatmaya yönelik hareketler o penaltı.
Başkanım bir şey söylediniz mi maç sonrası hakemle görüştünüz mü? Ya da yanına gitmek falan istediniz mi?
Yok yok, hiç öyle bir şey yok.
Tribünde nasıl oldu? Tepki gösterdiniz tabii.
Tabii yani ben de gösterdim. İşte oradaki insanlar da herkes gösterdi yani neticede.
Federasyondan izleyen vardı herhalde başkanım değil mi maçı?
Vardı, başkan oradaydı, başkan vekili oradaydı.
Servet Bey'le Nihat Bey mi?
Yönetim kurulu üyeleri vardı. İlk maç olması sebebiyle federasyon oradaydı.
Konuştunuz mu? Onlar ne dedi? Bir şey dediler mi size?
Yok şimdi yani onlarla o konuyu konuşmanın bir anlamı da yok ama tabii onların da yüzü ekşidi yani.
Ben sanki yani konuşmanızda böyle hakem kararlıydı, Fenerbahçe'yi kazandırmak için çıktı gibi bir izlenim oldu bende de.
Devam edeceğim ama şu manşeti şu anda veriyor Sayın Başkan. Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerinin yüzü ekşidi, yüzü düştü. Bu son derece önemli bir açıklama Sayın Başkan'dan. Devam edelim.
Onun için hani sizin ağzınızdan onlara bir sormak istedim başkanım.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani bu hakemin buradaki hatası diye düşünüyorum.
Serdar Tatlı Başkan'a bir mesajınız olacak mı?
Ama
Yani daha ilk maç.
yani işte hakemleri daha iyi artık ne yapacaklar, eğitecekler mi, konuşacaklar mı? Daha bir hakemlerin dikkatli olması lazım. Bilemiyorum vallahi yani.
Bir de sizin için sosyal medyada da şey çok var başkanım. Hani Fenerbahçe'yi yenildikten sonra başkanın çok sesi çıkmıyor ama Galatasaray maçlarından sonra farklı davranıyor gibi bir izlenim de oluşuyor.
Ama Galatasaray maçında da yani o kadar da olmaz. Olur olur da o kadar da olmaz yani. O kadar da değil yani, bir şeyler görüyorsunuz. Biz hakkımızı her zaman her takımın karşısında savunuruz. Ben bir şehri temsil ediyorum. O şehri temsil ederken mutlaka ne yapmak lazım? Hak ve hukuka riayet etmek lazım. Yok o Fenerbahçe'ydi, öbürü Galatasaray'dı, Beşiktaş'tı, beni hiç ilgilendirmez. Benim için tek Rizespor var.
Başkanım izledim ben sizin maç sonu da yani penaltıya herhalde bayağı bir itirazınız var değil mi?
Tekrar başa döndü. Bu arada Sayın Başkan Galatasaray ile ilgili, evet, son yıllarda Rizespor Galatasaray arasında sıkıntılar var. İnşallah bu sene bitecek bunlar. Ama Sayın Başkan orada da zaten esprili bir şekilde gülerek de söylüyor. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hasan Kartal'a. Bizi kırmadı, yayınlamamızı da istedi. Sezgin Gelmez'i de kutluyorum. Sinan abi, Türkiye Futbol Federasyonu yöneticileri yüzü ekşidi diyor.
Ya şimdi tabii oradaki bir Ertem muallakta bir penaltı vardı. Yani şimdi penaltıların çeşit çeşit vardır. Penaltı gibi penaltı dersin değil mi? Penaltı. Şimdi orada bir de görüntüde hepsi statta olduğu için de şimdi verilen penaltı herkesin kabul edeceği penaltı değil.
Değil.
Yani herkesin derken yani Rizespor'un kabul edeceği penaltı değil. Ama bazı penaltı vardır. İtiraz edemez bile, anladın mı? Yani hani kendi lehine olduğu zaman da, anladın mı?
Lütfen.
İtiraz edemez. Veya aleyhine neyse işte yani. Buna itiraz edemezsin. Ha dersin ki ya penaltı ya tüh dersin. Şimdi burada bu penaltıya hem çok inanmıyor Rizespor, aynı zamanda da bu penaltıyla yeniliyorsun.
Doğru.
Mağlup duruma düşüyorsun.
Doğru.
Çünkü orada Rizespor'un maçı olduğu için, ilk maç olduğu için de hem Nihat Özdemir hem Servet Yardımcı hem Alkın Kalkavan, yani Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Rizeli, Alkın Kalkavan da Rizeli'dir, Servet Yardımcı gibi.
Hı hı, hı hı, hı.
Onlar da oraya gittiği için yani onlar da oradalardır. Yani orada çünkü yani şimdi genelde Servet Yardımcı şimdi Bildiğim kadarıyla Galatasaray şeyidir ama
Hı hı.
Rizespor'un yenilmesini istemez. Üzülmüş olabilirler. Yani böyle yani yüzü ekşimiş olabilir. Yani Alkın Kalkavan,
O mu yoksa Serdar Tatlı'nın hakemlerinin
Ertemciğim, Serdar Tatlı'nın şu an yapacağı hiçbir şey yok ki. Serdar Tatlı, ben menajerken deplasmana Serdar Tatlı geldiği zaman ben rahatlardım, biliyor musun? Of derdim, dürüst, namuslu, delikanlı gibi bir hakem geldi derdim Serdar Tatlı için. Kendi de bilir bunu. Kendine de söylerdim. Hocam sen geldin mi ben menajerken rahatlıyordum derdim. Şimdi Serdar Tatlı maçı yönetmiyor Ertem.
biraz ama medyayla ve insanlarla ilişkisini biraz sıcak tutmalı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Buradan Serdar Hoca'ya uyarım benim.
Serdar Hoca saf, temiz bir Anadolu çocuğudur.
Anadolu çocuğu ama telefonlara çıkar.
Çıkamaz, çıkamaz.
En azından hayır, en azından hayırlı olsun başkanım dediğinde cevap verir.
Çıkma diyorlardır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlar yani mesela yani demişlerdi tamam konuşma, mesafe koymasına gibi.
Dışarıdayken toplantıdayım demez.
Ama
Ama Sinan abi sana hayırlı olsun desem bu mesafe midir? Teşekkür ederim demek.
bilmiyorum yani, ama ben Serdar Hoca'yı severim. Düzgün adamdır. Terbiyeli adam. Abi Zekeriya Alp de düzgün adam. Hepsi namuslu adam.
%100 kimseyle mukayese etmem.
Bizim Yusuf abi, Yusuf Namoğlu da bunların hepsini bizim tanıdığımız insanlar.
Aynen.
Bunlar bizim abilerimiz.
Zekeriya abinin
Hocalarımız. Zekeriya abi benim yöneticimdir. Bakın.
dostluğu, abi kardeşliği hiç kimsede yok.
Ama bunların elinde olan bir şey yok Ertem. Hakemler bunlar. Ya ilk haftadan daha Serdar Tatlı ne yapacak? Şimdi her hata yapan hakeme ceza verirsen hakem kalmaz. Bunu minimuma indirmesi lazım. Serdar Tatlı, bak şunu emin oluyorum ben. Kendim gibi emin olurum. Serdar Tatlı hayatta böyle yani bir hakemin isteyerek, bilerek bir takımı yendirecek, yenildirecek falan, mağlup edecek, galip edecek falana müsaade etmesi, göz yumması veya bir hakemi tayin ettirecek, yani işte şu maçı şu hakem gitsin, şu takıma işte tutuyor falan filan, böyle bir adam değil. Müsaade etmez. Çünkü tamamıyla düzgün, tertemiz, hiçbir vukuatı olmayan, bak hakemlik de çok önemli, hiçbir vukuatı olmayan düzgün bir adamdır.
Peki şunu söyleyebilir miyim? Müsaade eder misiniz Sinan abi? Yazarlık yaptığı dönemde, gazetede yazdığı dönemde salladığı hakemlere, yani salladı dedim eleştirdiği, özür diliyorum.
Eleştiriyor. Normal.
Eleştirdiği hakemlere görev vermemesi normal mi sizce ilk haftadan?
Verecektir zamanla. İlk yenidir. Şimdi Ama hakemlerimiz bizim, bak hakemlerimiz bizim korkak olmasınlar.
Ver. İlk hafta maç yönetmeyen hakemler.
Ertemciğim, hakemlerimiz bizim korkak olmasınlar. Hakemlerimiz bizim cesaretli olsunlar. Mesela bugün Marco'nun bir hareketi var hakeme, değil mi?
Hı hı.
Eline.
Evet.
Hemen çekeceksin kartı göster.
Bitti. Aynen öyle.
İşte hakemlerimizden ayırt etmeyecek hiçbir futbolcu yani yok.
Cesur cesur olacak değil mi Sinan abi?
Şimdi Fenerbahçe'nin penaltısı bana göre penaltılar penaltı.
%100 penaltı bence de.
Ama %100 ikinci penaltıyı %100 demem.
Hatta verilmeyen bir penaltı daha var.
İkinci penaltıya hakem penaltısı derim ben. Hakem isterse vermeyebilir.
Hı hı.
Ama şu kuralda şu vardır. Bu Rizesporlu oyuncunun yapmış olduğu hareket orta sahada buna faul verilir mi?
Buna mı?
Verilir.
Verilir tabii canım.
Verilir.
Tabii ki.
Ceza sahası içinde yaptığı için penaltı verilir mi?
10 kusurlu hareketten biri verilir tabii.
Verilir. Gayet net. Ha buna verilmedi mi zamanında? Çok verilmedi hakemlerimiz. Vermişlerdir ama ben bu penaltıya penaltı derim.
Ben de penaltı derim.
Çünkü eğer ceza sahası dışında buna faul çalıyorsan ceza sahası içinde buna penaltı denir.
Penaltı. Aynen öyle.
İşte ondan dolayı ama Ertem çok emin değil Rizeli.
43.
Yani Rize Spor da buna diyor ki yani çok emin değilim ben bu penaltıya. Hakem bunu istese vermeseydi Ertem maçtan sonra aynı konuşmaların benzerini Ali Koç yapacaktı. Yine bizi kesmeye, yine bizi doğramaya başladılar. İlk günden başlandı diye. Çünkü hakemlerimizden şunu rica ediyorum. Arkadaşlar baskı altında kalmayın. Yani falanca kulübün fazla sesi çıkıyor. Aman ben onunla ilgili işte şunu verirsem, bunu vermezsem işte benim hakemliğim biter. Hayır, korkmayın. Sen doğruyu yap. Doğru kararlarını ver. Senin herkes arkanda durur. Ama şuna inanalım. Serdar Tatlı hakemlerin içine girmiyor. Hakemlerin o gün maç yönettiği hakemlerin kalbine, beynine falan girmiyor. Serdar Tatlı onları görevlendiriyor. O hakemlerin yeteneğine bağlı. Serdar Tatlı icraatı nasıl yapacak? Eğer bir hakem anormal hata yaptıysa onu cezalandıracak.
Evet.
Ertemciğim yapacağı bu yani Serdar Tatlı'nın başka bir şey yok. Şimdi görev vermediği hakemlere bakalım.
Görev vermediği hakemleri verelim bir arkadaşlar, ekrana getirelim. 43 42 gelsin. Kesik yiyen hakemler. Bu arada beIN Sports'un çok kaliteli bir yayıncı kuruluşu olduğunu belirtelim. Israrla söylüyorum. Bir dünya markası. Muazzam yayınlar yapıyor. Sağ olsunlar, Türk futboluna çok büyük hizmetleri var. Ama bu karşılaşmayla ilgili tabii bunu beIN Sports'a mal etmemek gerekir ama yönetmenlerimiz de çok kaliteli, onu da söyleyeyim. Herhalde orada gözden kaçtı. Biraz daha o görüntü daha net verilebilirdi. Daha sağlıklı bir şekilde verilebilirdi. Daha çeşitli açılardan.
Şimdi
Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Alper Ulusoy, Halil Umut Meler, Halis Özkahya, Hüseyin Göçek, Ümit Öztürk.
burada İsim vermeyeyim, ayıp olmasın çocuklara. Burada bir kere 4 tane var ki 4 tane yiyemez.
Yiyemez.
4 tane yiyemez.
Cüneyt Çakır 1. Halil Umut Meler 2. Fırat Aydınus 3.
İsim vermeyelim.
Hüseyin Göçek 4.
İsim vermeyelim çocuklara. Belli ama karıştırmayalım. Ama burada 4-5 tane, yani 4-5 tanesini yiyemezsin.
Yaklaştın mı?
Hem iyi hakemler bunlar. Hem iyi hakemler. Abi bizim bunlar iyi hakemler.
Bir de nereden bulacaksın ki? Aynen öyle.
Ama abi doğru yönetecekler. Kuralları. Şimdi bugün sen Eser, bizim Eser'in oğlu değil mi Arda kardeşler?
43'ü versenize. Evet.
Benim arkadaşım.
Evet.
Takım arkadaşım, o da arkadaşım. Babası. Eser.
Hı hı.
Kural ne diyor abi? Ceza sahası içinde şu hareketi yaptıysan suratına temas etmiş mi? Fenerbahçeli futbolcunun etmişse bu faul mü?
Etmiş. Etmiş.
Faul. Bu penaltıysa bunu vereceksin. Ama daha önce bunlar verilmediği için. Şimdi bugün o çocuk Arda kardeşler bunu vermeseydi daha büyük eleştiri alacaktı.
Sinan abicim.
Anladın mı? Yani çünkü niye?
%100 katılıyorum.
Kuralı sen, bakın sen kuralı uygulamamışsın. Kural buna faul diyor arkadaş.
Aynen öyle.
Penaltı bitti.
Sinan abi bak.
Ha.
Allah aşkına çok iyi bak ne olursun. Sen yazarken eyyamcı dediğin bir hakeme görev verir misin? Bak ne diyor Fırat Aydınus maç boyunca eyyam yaptı. Aşağıya bak. Yardımcıların üzerine yıkmaya çalışan eyyamcı bir hakem görüntüsü çiziyor.
Tamam.
Ver şimdi kestiği hakemleri ilk haftadan.
Tamam. Vereyim cevabı sana.
Yani burada bir... Evet.
Vereyim Ertemciğim. Şimdi bakacak.
Diğerlerini de verin tek tek.
Serdar Tatlı hocamız, Serdar Tatlı başkanımız bu arkadaşlarımıza maç yönetecek değil mi?
Evet.
Verecek. Ben de buradan diyeceğim ki bak diyeceğim, sen daha önce eleştirdiğin hakem senin döneminde de eyyam yapıyor. Gerekeni yap diyeceğiz. O da yapacak. Bu kadar basit. Ertem.
Evet.
Yani Serdar Tatlı döneminde eğer bir hakem eyyam yaparsa biz de ona buradan eyyam dersek o da gerekeni yapacak. Yani bu o gün yaptı. Her zaman eyyam yapacak diye bir kaydı yok. Ona göre o gün yorumcuydu, o yorumu yapmak zorunda kaldı. Ama bugün ona şimdi sen çok bir futbolcuyu eleştirirsin.
Etkilenmiştir ama. Evet.
Eleştirebilirsin bir futbolcuyu.
Hı hı.
Ama yarın bir gün o futbolcuyu belki o takımın antrenör olacaksın. Ama gidersin onu oynatırsın.
Aynen öyle.
Yani ona takılmayacaksın. Ama ben
Şimdi yine Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır'la ilgili eleştirileri var burada. Onları topladık tek tek. Tek tek tabii daha detaylı ekrana getireceğiz.
Serdar Tatlı'ya güveniyorum. Ben Serdar Tatlı'nın her şeyden önce hiçbir takımla bir bağlantısı yok. Hiçbir insanla bağlantısı olmaz. Kimse bunu Ertem yönlendiremez.
Hı hı.
Biliyorum. Çünkü ben biliyorum, yaşadım birebir çok maçta beraber oldum. Onun için yemek yedim mi hayatımda? Yemedim. Su içtim mi karşılıklı? Su bile içmedim.
Evet.
Yani 5 defa tokalaşmışımdır o kadar.
Doğru.
Ama biliyorum. Yönettiği maçlardan biliyorum. Onun için Serdar Tatlı'ya güvenelim.
Sinan abi ona hiçbir sözüm yok. Bak sahada Serdar Tatlı'yı ben de çok 20 sene maç anlattım.
Güvenelim.
25 sene maç anlattım. 22-23 sene maç anlattım. Bir geriye gelin arkadaşlar, bir saniye, ben daha dönün demedim. Gelin bir dakika geriye. 22-23 sene maç anlattım. Serdar Tatlı'nın çok maçını anlattım ve çok da beğendiğim bir hakemdi.
Aynen.
Ayrı ama bak şimdi yazarken eleştirdiği adamlar 1 Fırat Aydınus, 2 Cüneyt Çakır skoru etkiledi diyor. 3 diyor ki bak skoru kararlarıyla hakem Halis Özkahya belirledi.
Tamam.
Gel Halil Umut Meler'e. Halil Umut Meler'e de eleştiriyor. Şimdi ilk hafta bunlar tesadüf olamaz.
Aferin. Aferin. Siz çok güzel bir çalışma yapmışsın.
Ve bu sadece beyaz futbolda var, onu belirteyim.
Sen ekibinle çok güzel. Biz de bunun takipçisiyiz.
Aynen öyle.
Bundan sonraki demek ki senin hakemin sevgili hocam, sevgili başkan, senin hakemin eğer eylem yaparsa yönettiğin maçlarda gerekeni yapacaksın ki bir daha yapmasın. Ha diyecekler ki Serdar Tatlı geldi kılıcıyla Ertem'cim kesecek.
Evet.
Eylem yapanı doğrayacak. Bitti.
Sinan abicim, sen benim MHK başkanım olsan dediklerine %100 katılıyorum bak. %100. Ve çok itidalli konuşuyorsun, çok bağlayıcı konuşuyorsun. Ama bak diyor ki bak ben Halil Umut Meler olsam, MHK başkanı Serdar Tatlı olsa bir noktada patlayacak diyor.
Tamam. Tamam.
Yani bir yerde öyle bir bomba yapacak ki diyor. Ya bunu gören hakem
Ertem'cim bu çok oldu. Bu çok oldu diyecek ama o maçı öyle yönettim diyecek. O dönem öyle yönettim diyecek. Gazeteciydi, yorumcuydu. Bu yorumu yapmak zorundaydı. Çünkü hakemi...
ama ilk haftadan hepsini kesti.
Ertem bu bir tesadüftür. Şimdi yarın bir derbi olduğu zaman kim vereceksin ya? Ya onlardan birini vermek zorundasın. Yani ya Cüneyt'i vereceksin, ya Halil'i vereceksin, ya Fırat'ı falan vereceksin yani baktığın zaman orada. Onlarda da babalar var, Halisler var yani. Orada baba hakemler var.
İşte ben de o zaman diyeceğim ki hocam o zaman patlayacak dediğin hakemi bu maçta hata yaptı niye verdin o zaman diyeceğim.
Bunlarla gidemezsin Ertom. Bunlarla gidemez. Yani bunlarsız gidemez.
Bunlar gidemez tabii. Fırat Aydınus'suz, Halil Umut Meler'siz, Cüneyt Çakır'sız, Halis Özkahya'sız, Hüseyin Hoca'sız olur mu?
Gidemez. Gidemez. Ama çok güzel bunları çıkarmışsınız.
Halil Umut Meler'siz.
Bundan sonra demek ki Serdar Tatlı'nın hakemleri eyyam yapmayacak.
Aynen öyle. Gelelim Trabzon Beşiktaş maçına. Şu anketi bir görelim. Ertem Spor anketinden mutlaka anketimize katılın. Trabzonspor Beşiktaş maçı ne olur? Sinan abiye soracağım. Kadrolar da ekrana gelecek. Müziği de değiştirelim. Hep aynı müziğe takılı kalmayalım. Rejiye sesleniyorum. Kim kazanır? Maç nasıl biter? Trabzonspor bir dakika 25.555 oy. 2 saat içerisinde.
Maşallah.
Trabzonspor diyenler %34.6. Berabere diyenler %32. Beşiktaş diyenler %33.4. Sevgili seyirciler çok az bir mesafe 1.2'lik bir farkla Trabzonspor kazanır diyorlar. Şimdi Kadroları bir görmek istiyorum. Trabzonspor Beşiktaş maçının kadrolarını bir görmek istiyorum. Siz Ertem Spor'dan yine Twitter adresimizden anketimize katılabilirsiniz. Trabzonspor'un kalesinde Uğurcan var. Sağ bek Serkan, sol bek Kamil Ahmet, Kampi ile Hüseyin stoperdeler. Flavio yeni transferi, Abdülkadir Parmak hemen sağında. Guilherme hemen önlerinde. Abdülkadir Ömür sağda. Nwakaeme solda, Ekuban ileride. Yani Sörloth'tan bekleneni Ekuban yapacak. Ama bu takıma baktığımızda Sinan abi, Guilherme gol atabilir mi? Atabilir. Flavio'nun gol özelliği var mı? Var. Abdülkadir Ömür var. Nwakaeme var. Hatta ve hatta Kampi'nin de duran toplarda gol özelliği var.
Gel Beşiktaş'ın kadrosuna.
Gelelim Beşiktaş'a. Kalede Ersin, sağda Necip. Yani taraftar şu iki ismi gördüğünde zaten diyor ki eyvah.
İki denk Ertem. İki denk takım bana göre.
Uğurcan ve Ersin.
Bir şey söyleyeceğim sana. Öyle bakma sen.
Hayır ama bunu sen öğrettin.
Öyle bakma.
Dedin ki ah nasıl biliyor ama.
Ersin de fena atan tutan tamam da şimdi bir şey Sörloth olsa bak ne dedim ben sana? Bir saat önce konuştuğumuzda Sörloth olsa maça farklı bakardım.
Ama Ekuban kötü mü?
Ekuban var. Sende de ne o?
Larin. Larin.
Bir dakika. Larin ayrı. Larin olarak bakma. Şimdi Mensah, Atiba, Asiç var.
Aa evet, Hasic Boy.
Adem Ljajic.
Ya yan yana versenize Sinan abi alıp ikisini.
Adem Ljajic.
Ljajic yok.
Yok mu? Kulübede. Yani Ljajic var burada.
Ne yani?
Önemli bir oyuncu var. Ljajic var. Yani şimdi burayı çevirebilirsin.
Boyut'a güveniyor musun Sinan abicim?
Efendim?
Gerçekten ama.
Yok.
Peki.
Ben Boyd'u oynatmam mesela.
Abdülkadir Ömür mü Boyd mu?
Şimdi o Ertem onu öyle bakma. Ben Boyd'u oynatmam mesela. Orada şey oynatırım. Lens'i oynatırım deplasmanda.
Lens ben de.
Çünkü bir Trabzon maçını hatırla müthiş oynadı.
Nwakaeme var.
Fener Trabzon maçında.
Kesin evet, bravo.
Yani ben onun için şimdi şu kadroya baktığın zaman Beşiktaş'ın kadrosunun Trabzon'dan aşağıda değil.
Stoper, Beşiktaş'ın stoperleri Trabzonspor'dan daha iyi bence. Katılıyor musun Sinan abi?
Herhalde yani onun için sana söylüyorum yani.
Atiba ile Oğuzhan da Flavio Abdülkadir Parmak'la.
Sen şimdi Uğurcan'la Ersin'i değerlendirirsen ben de öteki taraftan bakarım.
Tabii.
Şimdi Kamil Ahmet, Kampi, Hüseyin, Serkan. Öteki taraftan Necip, Vida, Wellington, Ensi. Bana göre bu dörtlü daha iyi.
Ben ikna oldum. Dediğin doğru, dengede.
Denklik al.
Zaten ankete bile yansımış.
Bak Ertem'ciğim, Sörloth olsaydı derdim ki Sörloth farkı. Bir adım önde. Denk maç, denk kadroların maçı yarın denk maç, ortada bir maç.
Fark yaratır.
Trabzon kendi sahası olduğu için biraz daha belki avantajlı olabilir. Ama ben Beşiktaş kazanır diyorum. Ertem.
Beşiktaş kazanır.
Yani kazanırdan ziyade ben Beşiktaş kaybetmezdi diyorum. Hani şu baktığım zaman. Çünkü yani Abi şeyin savunması kötü. Yani Trabzon'un savunması o kadar çok iyi değil Ertem. Yani Trabzon savunması o kadar çok iyi durumda değil. Yani kalecisi olabilir ama Trabzon'un arka dörtlüsü çok fazla güven vermiyor. Yani Kampi tamam ölü toplara gidiyor, gol atıyor ama savunma olarak çok iyi değil. Ama bu tarafa geldiğin zaman şimdi
Bak bak Sinan abi.
Adem Ljajic, Madem Ljajic falan oyuna attığı zaman Adem Ljajic, Oğuzhan, Atiba bunlar ben Beşiktaş'ın biraz ağır bastığını düşünüyorum.
Allah'ını seversen bak. Bak daha hiçbir şey söylemeden söyledi Sinan abi. BJK Kadri 1903. Ertem Şener'le Sinan Engin Beşiktaş kadrosuna çöp muamelesi yapıyorlar. Tövbe estağfurullah. Yani koskoca Beşiktaşlısın.
Niye çöp muamelesi yapalım?
Beşiktaş'ta çöpü yan yana koyuyorsun.
Ya şimdi demin birisi de yazmış.
Çöp muamelesi.
Diyor ki Beşiktaş para dilenmez diyor. Bizi kimse aramadı diyorum. Arasaylardı ne veriyorsun derlerse değil mi? Oradaki bizim kardeşlerimiz oradakiler değil mi Ertem? Biz de cebimizden 10 bin, 20 bir şey verirdik Beşiktaş.
Aynen öyle. Ya Sinan abi Allah'ını seversen daha Beşiktaş televizyonda çıkmadan sen buraya geldin ne dedin bana Ertom?
Ha adam bak. Çocuk Ertem.
Şunu verelim demedin mi?
Bitireyim.
Özür dilerim.
Bizi oradan birisi arasa diye ya sen de bir şey veriyor musun? Bir şey verebilir misin? Yani her insanlar aranıyor oradan telefon açıyorlar.
Evet.
O sen ver falan diye. Bizi kimse aramadı. Oradan da yazmış adam. Diyor ki abi diyor Beşiktaş para dilenmez ki. Ya dilenme ne, ben ne diyorum? Ara. Çünkü bize çok yazdılar. Sana da yazdılar.
Aynen öyle.
Ne biçim Beşiktaşlısınız, para verdiniz mi?
Aynen öyle.
Para verseniz verseniz niye vermiyorsunuz falan filan. İşte yatırsa. Ya kardeşim kimse bizi adam yerine koyup da aramadı yani para ver deseler.
Estağfurullah ya, nasıl söz o Sinan abicim?
Verirdik 3-5 bizim de Beşiktaş'tan kazandığımız paralarımız var bizim de yani.
Hani diyorsun ya bizi adam yerine koymadılar.
Veririz yani, niye vermeyeceğiz? Ama istemedi.
Senin kadar ne kadar Beşiktaş emeği geçti o insan.
Başkan verir, başkan zengin. Benim yerime de verir. Ahmet Çebi verir. Ertem. Geçen gün yayın yaptınız bizim Dinço'yla.
Dinçer Azapan. Evet sevgili Dinçer kardeşim.
Dinçer Azapan'ı Galatasaray taraftarları biraz üzmüşler.
Evet.
Dinçer'imi.
Hem de çok büyük haksızlık ettiler kardeşime.
Arkadaşlar Dinçer Galatasaraylı bir taraftar. Galatasaray'ı çok seven bir taraftar. Galatasaray yönetici falan değil.
Çıkıyoruz çabuk.
Transfer falandan öyle değil. Sadece transfer haberi duymuş, emin birinden duymuş oluyor diye olmayınca böyle ondan dolayı. Ama Dinçer Azapan'ın Galatasaray'ını sorgulamayın. Dinçer Azapan bizim bir tanemiz.
En son tartışılacak kişidir o konuda değil mi Sinan abiciğim?
Bizim bir tanemizdir. Dinçer Azapan'ı buradan öpüyorum. Avukat Yasef kardeşim, çiçeğine çok teşekkürler Yasefçiğim. Çiçeğin geldi, çok teşekkürler. Taner Yıldırım'a, Şeref Tontu'ya çok teşekkür. Efe Gürsoy'a, Ümit Komutan'a çok selamlar. Sertancığım seni de öpüyorum. Canım benim. Çiçeklerin gelmiş.
O kalsın, o çiçekleri bir getirir misiniz ekrana? Sayın Müdürüm, yeni yayın döneminiz hayırlı uğurlu, bol reytingli olsun, sağlıkla kalın, sevgi ve hürmetlerimle Murat Sarıgül. Murat Sarıgül'e çok teşekkürler.
Vay bizim Murat be.
Ve işte görüyorsunuz Müge Azapan ve Dinçer Azapan çiftine çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman unutmadınız, ne baklavasız bıraktı, ne lahmacunsuz, ne kebapsız sevgili Dinçer Azapan'a çok teşekkür ediyorum ekibim adına. Müge Hanım'a ayrıca teşekkürler, programlar direktörümüze ve Seda Akçevre Ordu'ya selamlar. Yeni yayın döneminde en güzel reytingler senin olsun kardeşim. Seda Akçevre demiş. Şu çiçekleri bir görelim arkadaşlar. Onlarla veda edelim mi Sinan abicim? Yarın akşam saatler 23'ü gösterdiğinde Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin, ben, yani Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızda olacağız.
Evet. Tam kadro.
Beyaz Futbol'da olmaz olmaz. Yarın akşam sizlerle beraberiz.
Sabahleyin cumartesi pazar Beyaz TV'nin Uyan Türkiye'm programı var.
Aa, Tahir'im.
Tahir Sarıkaya'yı kaçırmayın. Çok güzel işler yapıyor sabahları. Önemli. Baktım sabahleyin bizim Ozan. Bizim Ozan Zeybek.
Ozan Zeybek, Fotomaç'ta çok güzel yazıları var.
Ozan Zeybek, evet, o güzel. Baktım bizim Ozan Zeybek. Tahir'i kaçırmayın. Enteresan konuklar buluyor. Tahir Sarıkaya Uyan Türkiye'mde sabahleyin seyredin.
Tahir Sarıkaya'ya ve Ozan Zeybek'e çok selamlar. Sabah Uyan Türkiye'm Tahir Sarıkaya. Sinan abi ampute milli takımımızdan Rahmi ellerinden öpüyorum diyor Sinan abim. Çok selamlar. Sevgili seyirciler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü mesaj aldık. Sayısız mesajlar aldık WhatsApp'tan, Instagram'dan, Twitter'dan. Ama programımızın sonuna geldik. Yarın akşam Beyaz Futbol'da saatler 23'ü gösterdiğinde yine Türkiye'nin efsane kadrosu karşınızda olacak. Hoşçakalın.